Aa, benim efektim gelmiş ya. Öpücük sıralıyoruz. Öpücük. Spider-Man kiss. Yani kanka hiç gerek yok diye düşünüyorum böyle şovlara, böyle hareketli şeylere ama öf. Öf. <laughs> Kanka. Niye sonlara bakıyorum abi? Boyun. My best kiss. Kanka kulak çok huylandırmıyor mu ya? Earlobe kiss. Kanka inanılmaz huylandırıyor. Kafadan öpücük ne ya? Bak işine abi. Daha güzel şeyler var. Bu ne ya? Daha ateşli. Bu ne ya? Daha güzel şeyler. Hay ben senin var ya vereceğin. <laughs> Kanka bunlar ne ya? Ya manyak mısın ya? Hadi bu bir nevi de. Hani dudak yok, dudak dudak. Dudak yok. Fransız kisses yok. Sonra illi dilli. <laughs> Neyse.